İkinci soruda tabandaki dairenin yarıçapını sormuş arkadaşlar. R bölü A eşittir alfa bölü 360'da yerine yazmanız gerekiyordu. R'yi sormuş. R bölü A. A dediğim 8, alfa dediğim 90, yerine yazdım. R buradan 2 çıkar. Doğru cevap D şıkkı. Evet, 2 de farklı bir soru değil. Yine R bölü A eşittir alfa bölü 360'da yerine yazıyorum. R'nin 6 olduğunu, A'nın 24 olduğunu, alfanın kaç olduğunu sormuş. Evet, işlemleri yaptığınızda alfa buradan 90 derece çıkar. E şıkkı. Burada koniyi çizdim. Ana doğrunun 8 olduğunu, yüksekliğin 4 kök 2 olduğunu vermiş. Tabii ki oluşan dik üçgen özel. Yani KK K kök 2. İsteyen Pisagor'a girebilir. Buradan dairenin yarıçapı 4 kök 2'dir ve buradaki dairenin alanını sormuş. Yani pi r kare. Pi, R dediğim 4 kök 2, karesini aldım 32 pi. Doğru cevap C şıkkı. Burada arkadaşlar koninin taban yarıçapının ana doğrusuna oranı aslında alfa bölü 360'tır. Şimdi burada tabandaki dairenin yarıçapına R1, ana doğruya A1. Burada da tabanındaki dairenin yarıçapına R2, ana doğruya A2 dedim. Burada alfa 90 derece, burada 120 derece. Birinci koniyi yaptım. R1 bölü A1 90 bölü 360. Oran yani A dediği değer 1 bölü 4'tür. İkinci konide yine yarıçapın ana doğruya oranı 120, şuradaki açı tabii ki 120 bölü 360'tan B dediği değer de 1 bölü 3'tür. Buradan da A bölü B 1 bölü 4 bölü 1 bölü 3 eşittir 3 bölü 4. Beşinci soruda koninin yanal alanı derken zaten koninin yanal yüzeyi yarıçapı 6 120 derecelik daire dilimidir. Ve buradaki alanı sormuş ve nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Pi r kare alfa bölü 360. Pi, R dediğim 6 karesini aldım. Alfa dediğim 120. 120 bölü 360 işlemlerimi yaptım. 12 pi. Doğru cevap D şıkkı. Altıncı soruda dik koninin tüm alanını sormuş. Yani taban alanıyla yanal alanı toplayacağız. Taban alanı pi r kareden 9 pi. Yanal alan pi r a. Pi r3 a da 9. Yani 27 pi ile 9 pi'yi topladım. 36 pi. Doğru cevap B şıkkı. 7'de koninin hacmini sorduğu için yüksekliğine ihtiyacım var. Pisagor'dan ya da 30-60-90'ı gören yüksekliğin 4 kök 3 olduğunu tabii ki görür. Ve pi r kare h bölü 3'te yerine yazdım. Pi r kare dediğim 16, yükseklik 4 kök 3 bölü 3. 64 kök 3 bölü 3 pi çıkar. Yani C şıkkı.
8. soruda yine koninin hacmini sormuş. Arkadaşlar, dik koni açıldığında yan yüzeydeki merkez açı 90 derece. Yani alfa 90 derece. O yüzden R bölü A yani A 12 90 bölü 360'tan ilk önce yarıçapın 3 olduğunu buldum. Yarıçap 3. Ve yine dik üçgende Pisagor'dan. 144'ten 9'u çıkardım 135. Kök 135 3 kök 15'tir. Yani koninin yarıçapı 3, yüksekliği 3 kök 15. Yine pi r kare çarpı h bölü 3'te yerine yazdım. Pi r kare dediğim 9, 3 kök 15 bölü 3. 3'ler gitti. 9 kök 15 bölü pi. Yani doğru cevap A şıkkı. 9. soruda şimdi ana doğrunun 8 olduğunu, yarıçapın 2 olan dik koninin hacmine eşit. Şimdi bunun yüksekliğini buldum. Pisagor'dan kök 60, 2 kök 15. Yani bunun hacmini yazdım. Pi r kare dediğim 4, 2 kök 15 bölü 3. Bunun hacmine eşit, yarıçapı 2 olan silindirin yüksekliğini sormuş. Silindirin hacmi de pi r kare h. Pi r kare dediğim 4, evet h. Evet arkadaşlar, burada 3 olmayacak. Pardon. Şuradaki 3 olmayacak. O yüzden doğru cevap 2 kök 15 bölü 3'tür. Yani A şıkkı değil. Bu soruda arkadaşlar 1 bölü 3'tür. Neden? Koninin hacmini hesaplarken bölü 3 var. Silindirin hacmini hesaplarken sadece taban çarpı yükseklik. Yani silindir ve koninin taban alanları S, yüksekliği H olsun. Koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. O yüzden SH'lar gider. Doğru cevap 1 bölü 3. Yani B şıkkı. 11'de görmüş olduğunuz konilerin hacimlerinin oranını sormuş. Birinci konide yarıçap 2R, yükseklik H. O halde hacmi pi 2R'nin karesi çarpı H bölü 3. İkinci konide yarıçap R, yüksekliği 2H. Bunun hacmi de pi R kare çarpı 2H bölü 3. Pi R kare H'lar gider, 3'ler gider tabii ki. 4 bölü 2'den doğru cevap 2. Yani C şıkkı. 12'de tabandaki dairenin çapı 18, yüksekliği indim. Yarıçap 9 olur tabii ki. 9, 12, 15'ten koninin yüksekliği 12'dir. O halde hacmi pi r kare çarpı h bölü 3. Pi r kare dediğim 81, 12 bölü 3. İşlemleri yaptığımda 324 pi yani E şıkkı çıkar. 13'te taban çevresi 12 pi yani 2 pi r 12 pi'ye eşit. Buradan tabandaki dairenin yarıçapı 6 çıkar. Hacmi de pi r kare çarpı h bölü 3 96 pi. H da buradan 8 çıkar arkadaşlar. Şimdi çizdiğimde yarıçap 6, yükseklik 8 ise 6, 8, 10'dan ana doğru 10'dur ve yanal alanda pi r a. Pi r dediğim 6, a dediğim 10. Yani 60 pi. Doğru cevap C şıkkı.
Burada hacimlerin oranı benzerlik oranının 3. kuvvetiydi. Şimdi yukarıdaki koni ile ortadaki koninin benzerlik oranı 1 bölü 2. Hacimlerin oranı 1 bölü 2'nin 3. kuvveti 1 bölü 8 olacak. Yani bunun hacmine V dersem ortadaki koninin hacmi 8V, buraya ne kalır? 7V. Şimdi de ortadaki koni ile büyük koniye bakıyorum. Benzerlik oranı 2 bölü 3. 2 bölü 3'ün 3. kuvveti 8 bölü 27. Hepsinin 27 olması gerekiyor. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 19V. Ve soruyu dikkatli okuduğunuzda arada kalan parça 7V'nin 28 cm küp olduğunu vermiş. Buradan V 4 cm küp, bana 19V'yi sormuş. V gördüğüm yere 4 yazdım. 9 çarpı 4 76. Doğru cevap E şıkkı.